Sahil gözetleme radar sistemi projesi imza töreni yapıldı. Sistemle denizlerimizde kaçakçılık, yasa dışı göç gibi suçlar tarihe karışacak.
Denizlerimiz artık daha güvenli olacak. Sahil gözetleme radar sistemi ile sahillerimiz kesintisiz gözetlenebilecek. Sistem 3 aşamada tamamlanacak. İlk safhada Ege, Marmara ve Batı Karadeniz'de 10 sahil gözetleme istasyonu faaliyete geçecek. Sistem tamamen devreye girdiğinde Türkiye'nin karasularıyla bitişik bölgelerde etkin bir şekilde izlenecek. Sahil gözetleme radar sistemi ile kaçakçılık, yasa dışı göç, yasak balıkçılık ve denizlerimizin kirliliği gibi suçlar anında tespit edilecek. Böylece sahil güvenlik ekibi şüpheli hedefe anında ulaşacak. Herhangi bir kaza ya da kaybolma durumunda aynı sistem arama kurtarma çalışmalarında kullanılacak. Sahil Gözetleme Radar Sistemi projesinin imza töreni Savunma Sanayi Müsteşarlığı'nda yapıldı.
Geçmişten bu tür projeleri yabancılara verirdik. Şimdi ilk defa tamamını yapan ana yüklenici bir Türk firmaya verdik. Yasa dışı hiçbir şeye izin verilmeyecektir.
Sistemin 45 ayda tamamlanması öngörülüyordu. Ancak İçişleri Bakanı Muammer Güler'in pazarlığıyla bu süre 36 aya çekilecek.
Peki Sayın Müsteşarla mı yapalım bu pazarlığı?
Biz elimizden geleni yapacağız süreyi düşürmek için.
Evet, elinizden geleni siz yapın ama 3 sene içinde elinizden geleni yapın.
Sadece bunu söylüyorum.